Merhaba, bugün 12 Mayıs 2025. Senin için hazırladığımız bu özel incelemede elimizdeki kaynakları temel alarak altın ve konut piyasalarına şöyle bir yakından bakacağız. Özellikle son dönemde yatırımcılar ne yaşadı, 2025'in ikinci yarısı ve sonrası için beklentiler neler ve tabii ki o çok merak edilen soru, altını olan hani konut almalı mı şu an?
Evet, elimizde gerçekten çok çeşitli kaynaklar var. Ekonomi haberleri, analizler, uzman görüşleri.
Aynen.
Amacımız da aslında bu kaynaklardan senin için en can alıcı bilgileri süzmek, damıtmak ve yatırım kararların için bir çerçeve sunmak. Yani geçmişte ne oldu, gelecekte ne olabilir, ona odaklanacağız.
Harika. O zaman hemen geçmişle başlayalım mı? Yatırımcılar, özellikle altın yatırımcısı son dönemde ne yaşadı? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Şöyle, altın ve gayrimenkul kıyası kaynağında bir veri var, goldbroker.com verisi. Buna göre altın Türk lirası bazında son bir yılda %69,12 gibi, yani oldukça yüksek bir artış göstermiş.
%69 mu? Ciddi bir oran gerçekten TL bazında.
Kesinlikle, bu da zaten liradaki değer kaybı ve o enflasyonist ortamda altının neden hala hani güvenli liman olarak görüldüğünü bayağı net ortaya koyuyor.
Peki tamam, altın tarafı bu şekilde. Peki ya konut? Oradaki manzara nasıldı?
Ha, konutta durum biraz daha farklı. Medyanın 50 tonu ve yine altın ve gayrimenkul kıyasındaki Global Property Guide verilerine göre nominal fiyatlarda, yani etikette gördüğümüz fiyatta yıllık %31,9'luk bir artış var. Bu Ocak verisi.
%32'ye yakın bir artış yani. Fena değil gibi duruyor.
Evet, ama işin içine yüksek enflasyonu katınca, yani reel olarak baktığımızda enflasyondan arındırılmış fiyatlarda %7,2'lik bir düşüş yaşanmış.
Aa, yani aslında reel olarak değer kaybetmiş konut.
Aynen öyle. Demek ki fiyatlar artsa da alım gücü açısından aslında bir gerileme olmuş. Bu ayrım önemli.
Çok önemli bir nokta bu. Peki şimdi biraz da geleceğe bakalım. 2025'in ikinci yarısı ve hatta 2026 için altın beklentileri ne yönde? Kaynaklar farklı şeyler mi söylüyor acaba?
Evet, farklı senaryolar var. Mesela Türkiye'de İş Dünyası kaynağına göre 2026'da gram altının 4000-4500 TL aralığında, hatta iyimser bir tahminle 5000 TL olabileceği öngörülüyor.
5000 TL mi? Gram için.
Evet, gram için. Uluslararası tarafa bakınca Big Para'da yer alan JP Morgan analizi var. Orada ons altının, yani yaklaşık 31,1 gram altının gelecek yıl 4000 dolara kadar gidebileceği belirtilmiş.
Dolar bazında da güçlü bir beklenti var yani.
Var var. Paratik'teki habere göre Goldman Sachs da 2025 sonu ons tahminini 3700 dolara yükseltmiş.
Altın ve gayrimenkul kıyasındaki Trading Economics verisi biraz daha temkinli, 12 ay içinde 3514 doları işaret ediyor.
Peki bu tahminlerin ne etkiliyor, neye dayanıyor bu beklentiler?
Burada birkaç faktör var. Merkez bankalarının altın alımları devam ediyor. Fed'in yani Amerikan Merkez Bankası'nın politikaları, faiz kararları çok önemli. Olası ticaret savaşları, hani şu Trump etkisi falan da konuşuluyor. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Dipnot TV'de yer alan Dünya Bankası raporu diyor ki, küresel emtia fiyatlarında bir düşüş eğilimi olabilir. Bu da altının 2026'da biraz daha istikrar kazanmasına yol açabilir. Yani hem yukarı yönlü güçlü tahminler var, hem de daha dengeli senaryolar masada.
Anladım. Altında farklı beklentiler mevcut. Peki konut piyasasına dönelim. Orada ne gibi gelişmeler bekleniyor? Özellikle faizlerde bir düşüş umudu var mı yatırımcı için?
Vallah medyanın 50 tonu kaynağına göre konut kredisi faizlerinin şu anki %2,79 seviyesinin altına inmesi pek kolay görünmüyor. Hani o beklenen %1'in altındaki oranlar için muhtemelen 2026'nın ikinci yarısını beklemek gerekecek gibi duruyor.
2026 ikinci yarı. Yani daha zaman var.
Evet, bu yüksek faiz ortamı zaten konuta erişimi zorlaştıran temel etken ama Paretik'teki Oyak Yatırım Analizi ve Capital dergisindeki Sinpaş CEO'su röportajı gibi kaynaklar, 2026'nın konut piyasası için 2025'ten daha iyi olabileceğini, fırsatlar sunabileceğini belirtiyor.
Yani bir toparlanma beklentisi 2026 için daha güçlü.
Aynen. Bir de Türkiye İmza raporu var. O da diyor ki, inşaat sektöründe 2025'te %4-5 civarı bir büyüme beklenebilir. Özellikle bu deprem bölgesi yeniden yapılanma ve kentsel dönüşüm projelerinin etkisiyle.
Anladım. Peki bu iki yatırım aracını yani altını ve konutu temel özellikleriyle bir karşılaştıralım senin için. Likidite, risk, getiri potansiyeli, kaynaklar ne diyor bu konuda?
Tabii. Altın ve gayrimenkul kıyası kaynağında çeşitli derlemeler var. Benzinga, BP Trends, GoodReturns.in gibi. İlk göze çarpan fark kesinlikle likidite. Yani altını ihtiyaç anında çok hızlı paraya çevirebilirsin.
Evet, o çok net.
Konutun satışı ise daha uzun sürebiliyor. Bir de Nomad Capitalist kaynağının belirttiği gibi %4 tapu harcı gibi ek işlem maliyetleri var. Bu da net karı etkileyen bir durum.
Doğru, o masraflar önemli. Risk açısından peki?
Risk profilleri de farklı. Altın daha çok küresel olaylara, jeopolitik gelişmelere duyarlı, kısa vadede daha dalgalı, volatil olabilir. Konutun riskleri ise daha çok yerel ekonomiye, faiz oranlarına, bulunduğun bölgenin dinamiklerine bağlı.
Peki ya getiri? Konutun kira avantajı var sanırım.
Evet, en önemli farklardan biri bu. Konut kira getirisi sunuyor. Global Property Guide ve Wandering Investor verilerine göre mesela İstanbul'da brüt kira getirisi ortalama %7 civarında. Bu da vergiler falan düşünce net %5-6 gibi bir orana denk gelebilir.
Altının ise doğrudan bir nakit akışı, bir geliri yok bildiğin gibi.
Evet. Tüm bu bilgiler ışığında geldik o en kritik soruya. Elindeki altınları satıp konut almak senin için şu aşamada doğru bir strateji mi? Ne dersin? Kaynaklar ne öneriyor?
Ve gayrimenkul kıyasındaki Benzinga ve Blocks.xyz gibi kaynaklar genel olarak şunu söylüyor. Portföyü çeşitlendirmek, yani yumurtaları farklı sepetlere koymak, riski dağıtmak için genellikle mantıklı. CBS News'un da vurguladığı gibi altın enflasyona karşı koruma ve güvenli liman özelliği sunuyor. Konutsa uzun vadede değer artışı ve düzenli kira geliri potansiyeli taşıyor.
Bir denge kurmak lazım yani.
Aynen. Property 30 kaynağı mesela mevcut durumun konut için bir alım bölgesi olup olmadığını değerlendirmek lazım diyor. Ama diğer yandan Trading Economics gibi analizler de altının yakın vadede hala pozitif bir görünüm sunduğunu söylüyor.
Karar vermek zor o zaman.
Zor tabii. Karar verirken mutlaka şunları tartmalısın. Konutun yüksek işlem maliyetleri ve daha yavaş nakde dönmesi, diğer yanda altının o likidite avantajı, yani hızlıca satılabilmesi.
Anlıyorum. Yani özetle her iki aracın da kendine has avantajları, dezavantajları ve riskleri var. Nihai karar tamamen senin önceliklerine ve piyasa beklentilerine göre şekillenecek.
Aynen öyle. Son olarak aklında kalması için bir düşünce daha ekleyelim mi? Tapusor Haber bloğunda dikkat çekilen bir nokta var. Eğer orta vadeli programdaki enflasyon hedeflerine ulaşılırsa yasal kira artış oranları düşebilir.
Evet, bu bekleniyor zaten.
Ama aynı zamanda o %25'lik kira artış sınırının kalkması da gündemde. İşte bu tür yasal düzenlemeler ya da belki hiç beklemediğimiz demografik kaymalar, göçler falan bugünkü tüm bu analizleri, beklentileri gelecekte nasıl etkiler? Bu da üzerinde düşünmeye değer bir soru işareti.
Kesinlikle. Dinamik bir süreç ve pek çok değişken var. Bugünlük bu derinlemesine inceleme için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Umarım senin için faydalı olmuştur.